Merhaba arkadaşlar, yeni bir Supplement Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Dolar aldı başını yine gidiyor. Eylül'de neredeyse her firmada ciddi zamlar da gelecek haliyle. Bu zamlar gelmeden bazı lansman ürünlerini, lansman fiyatlı ürünleri ya da bazı firmalardaki iyi fiyatlı kampanyalı ürünleri değerlendirip stok yapmak için doğru bir zaman gibi geliyor bana. Ee, en azından şu an için bir iki adet alacaksak bile değerlendirilebilecek ürünler var. İsterseniz ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz Rex Sporcu Gıdalarına ait on X, S S N ve Best Plus Nutrition markaları ile ilgili olacak. üç markada da her üründe yüzde on ila yüzde yirmi arası indirimler yapılmış durumda. Özellikle Best Plus Nutrition'da kombinasyon paketlerinde yüzde otuz beş kırka yakın indirimler var. İşte Gainer artı Amino, Whey artı Amino, Eco Tactical paketleri bayağı iyi duruyor. Hatta e, bedava duruyor diyebiliriz. Üstüne bir de Supgurme on kodumuz hala geçerli. E, yüzde on ekstra indirimde alabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Kodumuz S S N ve on X içinde geçerli. Özellikle en başta söylediğim gibi Eylül ayında gelecek zamları düşünürsek hani üst segment whey arayanlar için, whey protein ya da gainer arayanlar için S S N'de işte Command Quadro ya da e, bu S S N yüzde yüz Refuel Whey oldukça iyi fiyatlara geliyor. Kodumuzu da kullanınca bir servis dokuz liralara kadar düşüyor. Bence iyi bir fiyat. Diğer ürünleri de ihtiyaç dahilinde değerlendirebilirsiniz. Siteleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci haberimiz daha önce videosunu yaparak duyurduğum ancak e, belki hala görmeyen duymayan olmuştur diye bu bülteni de taşımak istediğim Heracles sitesindeki Heracles Supplement'teki yüzde on indirim kodu ile ilgili. Biliyorsunuz artık H R C on kodu aktif değil. Hani eski videolarımızda falan hep görürsünüz, e, denersiniz olmaz. Hani bu yüzden olmaz çünkü artık kod aktif değil. Hoş geldin kodu yeni kod arkadaşlar. Bu kodla birlikte her üye bir defaya mahsus olarak yüzde on indirim alabiliyor. Her marka ve her ürün içinde geçerli. Özellikle hani uygun fiyatı ithal ürün bulamayanlar için direkt böyle hem güvenilir bir siteden, bildiğimiz bir supplement sitesinden e, tak diye yüzde on indirim veren supplement sitesi sayısı çok az. Hani bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlar için kanala tekrar taşıdım bu haberi. Üçüncü haberimiz e, Muscle Balance'ın yeni çıkardığı Whey Complex ürünü olacak. Lansman fiyatıyla çok uygun bir fiyatla çıktı. Ekstra sporcu indirim kodlarıyla da hani bulursunuz Instagram'da falan e, sponsor, influencer kodlarını. E, servisini altı seksen sekiz T L'ye alabiliyorsunuz. Hani üründe beş farklı protein kaynağı kullanılmış. Whey protein konsantresi, whey protein izolatı ve whey protein hidrolizesi, hidrolizatı var. E, miselar kasein ve süt protein konsantresi de içeriyor. Tabii gece firmaya sordum. Hani dün gece sordum. Bu akşam oldu, hala cevap alamadığım birkaç soru oldu. Hani ne kadar, hangisinden ne kadar var yazmıyorlar. E böyle olunca da ben e, işte whey protein atıyorum izolatını ya da whey protein hidrolizatını yüzde iki üçten fazla koyduklarını düşünmüyorum. Ama gene de en kötü senaryodan bile baksak hani daha çok süt protein konsantresi ve whey protein konsantresinden olduğunu düşünsek bile ürünü, servisi yedi lira bile olmayan yüzde yetmiş üstü proteinli Bir protein tozu bulmak günümüzde imkansıza yakın. Bu zarı atmaya, bu riski almaya değer gibi duruyor açıkçası bu fiyat. Lansmanın da böyle birkaç saat süresi kalmış. Zaten sadece değerlendirmek isteyen arkadaşlar olabilir diye kanala taşıdım bu ürünü. Ama daha önce tatmadığınız, bilmediğiniz, üzerine yorum olmayan, işte arkasında bir referans bulamayacağımız bir ürün için bir anda böyle sekiz on tane alıp stok yapmak sonradan pişman edebilir. Hani belki beğenmezsiniz ürünü ama bir iki tane almak için e, diyorum ya, bu zarı atmaya değer duruyor. Diğer haberimizde Protein Ocean'da hala çilekli lansman ürünü devam ediyor. Çilekli whey protein lansmanı devam ediyor. Ee, bununla ilgili video yapmıştım ama tekrar kanala şimdi bültene taşımak istedim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Aloprotein nokta com'da ise yeni bir taurin ürünü çıkardı NutriPure markası adı altında. Fiyatı iyi duruyor ki bu sitede de biliyorsunuz. E, Supgurme on kodumuz geçerli. Ekstra yüzde on indirimle alabilirsiniz neredeyse her ürünü. Ayrıca hala bu NutriPure L-Carnitine üründe çok iyi e, fiyatlarda duruyor. Hala değerlendirilebilir. Yazın bu son günlerinde son bir kurşun atmak isteyenler için bence ideal bir ürün olarak duruyor. Torque Nutrition'a geçersek kolajen ürünü çıkardı. Aslında bu ürün on gündür falan satışta. Yani çok yeni sayılmaz ama e, biz bu arada bir haber bülteni çekmediğimiz için haberini şimdi verebiliyorum. Fiyatı iyi duruyor. Ekstra bu sitede Torque on koduyla yüzde beş indirim alabileceğinizi unutmayın. Ayrıca az önce bahsettiğim Heracles sitesinde de hoş geldin koduyla yüzde on indirimle de alabiliyorsunuz. Bu ürün orada da var. Demin söyledim zaten. yüzde on indirimli kodu hoş geldin koduyla da alabilirsiniz. Gerçekten güzel ürünleri var bu markanın, Torque Nutrition'ın. Daha çok videosu da gelecek bu kanalda. Bu fiyattan hani üç tip kolajeni veren, yanında ek içerikler de olan ürün denemeye değer gibi duruyor. Take Hike, Take Hike, Take Hike artık nasıl okunuyorsa bu markada Alman menşeli bir multivitamin çıkardı. Zaten bütün ürünlerinin ham maddesi Almanya'dan geliyor. E, ciddi fanları var. Kaliteli ham maddelerle üretildiklerini biliyorum. E, Hani buna Sinerji markasını da katabiliriz. Zaten aynı firmanın ürünleri. Yani ham madde kalitesinde bir sorun yok ama e, bu multivitaminin içeriğini çok çok zengin bulmadım. E, bir tık da pahalı geldi bana. Gene de değerlendirmek isteyen arkadaşlar için bence kanala taşımaya değer bir lansman ürünü. E, bu multivitamini de almak isteyenler, daha önce görmemiş olanlar için faydalı olacağını düşünüyorum. E, Proftein'e geçelim. Proftein yeni bir preworkout çıkardı. İçerik güzel duruyor. Özellikle yüksek beta-alanin içeriğiyle birlikte. E, Bir paketi şu an yüz kırk dokuz T L'ye satılıyor ama yeni üye yirmi koduyla birlikte daha uyguna alabilirsiniz. Hani yüzde yirmi indirim yapıyor bu kod. Tabii kargo bedeli ödememek için bu sefer de üründen dört beş tane almanız gerekebilir. Bu içeriğe, e, bu içeriğe göre denemeye değer bir preworkout gibi duruyor. Bence bu üründe değerlendirilebilir. Videonun başında her marka ciddi fiyat artışlarına hazırlanıyor dedim. E, doppelleben markası da bana direkt olarak ürünlerin Eylül'de geleceği fiyatları söyledi. E, çok net bir şekilde bu tablodan inceleyebilirsiniz. E, ürünlerin hangi fiyatlara nerede satılacağını, işte web sitesinde ne kadara, Trendyol'da hepsi burada da falan ne kadara satılacağını bu tablodan görebilirsiniz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. bir Eylül sonrası bu fiyatlar geçerli olacak ama bu hani ekonomik zorlukta bu marka ve işte markayı almak, marka ürünlerini almak isteyenler için ne yapabiliriz diye düşündük.
E, artık bir Eylül'den sonra geçerli olacak şekilde bu marka için de yüzde yedi indirim kodumuz olacak. Supgurme yedi koduyla birlikte. Belki bugüne kadar hani iyi fiyatları yakalayamamış, stoğunu yapamamış, kanalımıza yeni gelen, işte bu markayı yeni gören arkadaşlar olacaktır. Belki bir nebze yardımcı olur bu kod onlara. Eylül'den sonra diye düşündük. E, hayırlısı diyorum. Supplementler nokta com'da da e, benim beğendiğim ve güvendiğim bir marka. Gene kendi whey protein'de ve Scitec ürünlerinde, Scitec whey protein'de kombinasyon indirimleri var. E, Scitec'in şu an Volak ham maddeli supplementler nokta com'un whey'inden çok daha iyi olduğunu düşünmüyorum. Alacaksanız bence supplementler nokta com'un kurabiye aromalısı hariç, ki zaten indirim sadece çilek aromasında, e, bu markayı tercih edebilirsiniz. Hani Scitec kampanyası yerine şu an bu kampanya bana daha mantıklı geliyor. Servis fiyatı iki ürün toplayınca doksan dokuz servis ediyor. İşte bölünce de on bir liraya geliyor bir servis. E, bence hani S K T'si yakın bir ürün bu arada. Bunu da unutmayın. Hani bu ürünleri alırken bu Scitec'i ya da şeyi birkaç ay sürelerinin kaldığını unutmadan almanız gerek ama servis on bir liraya Volak ham maddeli bir ürün gayet alınabilir. Hani bunu da haber bültenine ekleme gereği duydum. Aslında haber bültenimiz, yani haberlerimiz bitti ama hani bir şey daha söyleyeceğim. Temiz, işte doğru koşullarda saklanmış, içerisine bir şey eklenmediğine veya çıkarılmadığına, e, söylenen gramajların doğru olduğuna emin olabileceğiniz e, supplementleri benim Zebramo hesabımdan alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci el satış sayfam bu Zebramo'da. Çünkü Zebramo'da supplement satmak zaten şey değil. Hani dolapta falan sıkıntı oluyor dolap uygulamasında, gardıropsta. Ama Zebramo'da sıkıntı değil arkadaşlar. Ee, hani bu ürünleri en doğru şekilde ve en iyi fiyattan başka yerde bulmanızın imkansız olduğunu düşünüyorum. Ee, sayfa linkini de videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Hani sadece üç beş servis kullanılmış temiz, taze, iyi fiyatlı ürün arayanlar için ideal bir e, sayfa olacak. Bu sayfada bunu da unutmayın diyorum. Haber bültenimiz sona erdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere.